Ya biz
on yedi elli beş.
Tilker Rusulü.
ayırmayız demiştik ya. Onunla ilgili olarak la nufarriku beyne ahadin.
Hı hı. Evet, burada Allahü Teala şöyle diyor. Ve rabbuke a'lemu bimen fis semavati vel ard. Göklerde bir yerde ne varsa e, Rabbin çok daha iyi bilir. Ve lekad faddalna ba'dan nebiyyine ala ba'd. Yani nebilerden birine diğerinden fazla şey verdik demek lazım. Ve ateyna Davud'a zebura, Davud'a zeburu verdik. Şimdi Davud'a zeburu verdi. Şey, şeye neyi verdi? Oğluna, Süleyman Aleyhisselam'a. O da Tevrat'ı ve Zebur'u uyguladı. Onun, onun elinde de bir kitap var. Tabii ki o da vahiy aldı ama ama kitap olarak babası ondan daha uygun bir, bir şey yapmış. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şey, İsa Aleyhisselam'a İncil, Musa Aleyhisselam'a Tevrat, Davud Aleyhisselam'a Zebur. Evet, o peygamberlerin hepsi de vahiy gelmiştir. Allahü Teala Musa Aleyhisselam'a vahyettiği gibi <clears throat> Harun Aleyhisselam'a da vahyetmiştir. Ama kitabı Musa'ya verdiğini söylüyor değil mi? E, Davud Aley, şey, Harun Aleyhisselam'a da vahyettiğini söylüyor mu? Hangi ayette?
O ikisine de diyor. Ve ateynâhumel kitâbel müstabîn.
Tabi her ikisine de kitap veriyor da ama o kitapta birisine o kitabı vahyederek veriyor, birisine uygulamak için veriyor.
Hı hı.
Şimdi o kitap mesela Kur'an-ı Kerim de bizde de var. Bak biz, bize de وَالَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ diyor Allahu Teala, değil mi? Kendisine kitap verdiğimiz kişiler. O kitap biz, bizde de var. Mesela Kur'an-ı Kerim bizde de var. Ama e, şimdi
Ve vehebna lehu min rahmetina ahahu Harun.
heh, şimdi asıl kitabı indirdiği kişinin Musa Aleyhisselam olduğunu Cenab-ı Hak e, açıkça söylüyor bir ayette. Yani bir birçok ayette bunu söylüyor.
İşte bu Bakara iki yüz elli üç de aynısı.
Ha.
Tilker rusul faddalna ba'dahum.
Ha, Tilke Rusulü Faddalna Bakara iki yüz elli üç. Ama şimdi burada burada zaten onun şeyin cevabını Cenab-ı Hak burada bildiriyor. Şu elli beşinci ayette. Davud'a Zebur'u verdik diyor. Davud'a Zebur'u verdik. Zaten insanlar da insanlar için de öyle. Bak mesela yine bu İsra suresinin on yedinci ayetine bakalım. on yedi mi acaba? Yok. yirmi birinci ayetmiş. Unzur keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd. Bak ki onlardan birini diğerinden nasıl farklı kıldık. Yani yeryüzünde bulunan bütün insanların biri diğerinden üstün özelliklere sahiptir. Yani herkesin bir üstünlük tarafı vardır ama Bu karşı taraftan tümüyle üstün değil. Birisinin konuşma kabiliyeti, birisinin muhakemesi, birisinin ressamlığı, birisinin şairliği, birisinin şusu busu. Eğitim zaten onda olan bir özelliği ortaya çıkarmak içindir. Yoksa ona bir özellik kazandırmak için değil. Faddalna ba'dahum alâ ba'd. Tüm insanlar için aynı şey. Aynı kelime. Aynı kelime yani şeyde geçtiği gibi. Velel âhiretu ekberu derecatin ve ekberu tefdîlâ. Ahirette dereceler daha büyük ve üstünlükler daha net olacaktır. Şimdi Bakara iki yüz elli üçe de bir bakalım. Tilke rusulu faddalna ba'dahum alâ ba'd minhum men kellemallah ve rafa ba'dahum derecat. Bu rasullerden birini diğerinden farklı kılmışızdır, üstün kılmışızdır. İşlerinden kimiyle Allah konuşmuştur. İşte bir üstünlüğün bir sebebini söylüyor. Ve kelleme Musa teklima ve kellemallahu Musa teklima diyor. Ve rafa ba'dahum derecat, bir kısmını derece derece yükseltmiştir. Onun için ulul azm denen, yani çok e, sağlam duruşlu olan, taviz vermeyen peygamberler vardır. E, taviz veren var mı? E, var tabi işte Yunus Aleyhisselam'ı görmüyor musunuz? Görev yerini Cenab-ı Hak'tan izinsiz terk etmiştir.
Ebeka diyor.
E, Ebeka kaçtı diyor Allah-u Teala Yunus Aleyhisselam için. Evet. Ve ateyna İsa ibne Meryem'el beyinat. Meryem oğlu İsa'ya o beyineleri verdik. Yani ayetler veriyor. Her şeyi açık açık anlatır. Ve eyyednâhu bi ruhul kudüs. Farklılığın sebeplerini anlatıyor burada. Onu Ruhul Kudüs'te de destekledik. Dolayısıyla bunlar bütün insanlarda da olan bir takım farklı özellikler peygamberlerde de var. Ama bizim inanmamız açısından la nuferriku beyne ahadin min rusulihi, Allah'ın elçilerinden hiçbirini diğerinden ayırmayız. Evet.